Merhaba selamlar, jumbumpromo kanalına hoş geldiniz. Ben Efe. Bilgisayar bileşenleri bölümümüzün bu seferki konuğu bir işlemci. Bu videomuzun kutu içeriği A M D'nin Ryzen üç serisinden dört bin yüz modeli olacaktır. Kutu içeriğine geçmeden önce birkaç bilgi aktarayım. Birincisi, bu ürünün Jumbum tarafından ithal edildiği, ikinci olarak ise incelemesini yapacağımız bu ürünü açıklamalarda vereceğim linkten bir kişinin indirimli fiyattan satın alabilecek. Ayrıca bu işlemcinin diğer stoklarında da güzel bir indirim olacağını belirteyim. Maksadımız hem bilinçlendirmek hem de faydalı olmak. Açıklamamız bittiğine göre kutu içeriğine geçebiliriz. Kutuyu açtığımızda işlemci ve fanın kutunun içerisine güzelce yerleştirildiğini görüyoruz. Öncelikle işlemciyi kutudan çıkaralım. Özellikle işlemciyi çıkarırken bir hayli dikkat etmelisiniz. Bunun sebebi ise bu işlemci A M dört soket modeli yapısına sahip. A M dört soket yapısında pinler işlemcinin üzerinde yer almaktadır. Yani pinler dikkatli olmazsanız yamulabilir ve bu işlemciyi kullanmadan çöpe atmak durumunda kalabilirsiniz. Tabii ki de sadece kutusundan çıkarırken değil, montajında da dikkatli olmalısınız. İşlemciyi çevreleyen şeffaf ambalajı açıp incelememize böyle devam edelim. İşlemcinin özelliklerine geldiğimizde Zen iki mimarisi kullanılmış dört core sekiz thread'lik yapıya sahip. Anlaşılması için Türkçe'ye çevirecek olursak çekirdek sayısı dört, iş parçacığı sayısı sekizdir. L üç belleği dört megabayttır. İşlemcinin temel frekansına baktığımızda üç nokta sekiz gigahertz, maksimum turbo frekansı ise dört nokta sıfır gigahertz'tir. Ayrıca altmış beş watt T D P değerine sahiptir. Overclock yapılabilir ve üç bin iki yüz megahertz RAM desteği de bulunmaktadır. İşlemcide G P U yoktur. Görüntü almak için ekran kartına sahip olmalısınız. İşlemciyi herhangi bir teste tabi tutmayacağız. Farklı kanallarda birçok donanımlarla testleri mevcuttur. Onlara bir göz atabilirsiniz. İşlemcinin yanında gelen stok fanı da kutusundan çıkarıp yüzeysel bir göz atalım. Stok fanın üzerinde gördüğünüz gibi termal macun bulunmaktadır. Fanın bağlantısı ise dört pinli soket üzerinden yapılmaktadır. Bu ürün hakkında paylaşabileceğim detaylar bunlar. Videonun başında da bahsettiğim gibi bu işlemcinin kutu açılışını yaptığımız için indirimli fiyattan videoyu izleyen bir kişi açıklamalarda vereceğim linkten satın alabilir. Garantili ve adınıza faturalandırılmış bir şekilde. Videoyu yararlı bulduysanız beğenmeniz ve kanalımıza abone olmanız bize yapacağınız en büyük destektir. Stoklarımızda kutu içeriğini görmek istediğiniz ürünleri yorumlarda belirtirseniz sonraki videolarımızı bu istekler doğrultusunda hazırlayabiliriz. Ayrıca açıklamalarda paylaşacağım Instagram adresinden bizi takip edip takipçilerimize özel paylaştığımız indirim kodlarından yararlanabilir ve özel fırsatlardan ilk siz haberdar olabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Başka videolarda görüşmek üzere.